Yeni bir video ile daha beraberiz sevgili dostlar. Bugünkü inceleme konumuz her zaman arkamda gördüğünüz MSI'ın oyuncu monitörü olacak. Oyuncu monitörümüzün modeli MAG 242C olarak geçiyor. Tamamen oyuncu arkadaşlarımıza yönelik bir monitör olarak görünse de birazdan detayları vereceğim. Aslında tasarımla uğraşanlar için de oldukça performanslı bir monitör. Dilerseniz sevgili dostlar gelin öncelikle hem kutu içerisinden neler çıktığını ufak da bir montaj aşamasını sizlere bu video kapsamında hemen göstermiş olayım. Kutu içerisinden bir adet adaptörümüz çıkıyor. Adaptörümüz 45 Watt değerinde, oldukça küçük, minimal, hatta laptop adaptörlerinden daha küçük bir boyuta sahip. Bunun yanında da bir adet DisplayPort ultra hızlı bir kablomuz da yine kutu içerisine dahil edilenler arasında, yine ufak tefek bilgilendirme formları, birkaç evrak yine kutu içerisine dahil edilenler arasında bizleri karşılıyor. Dostlar öncelikle monitörün tasarımından sizlere söz etmek istiyorum. Gerçekten göze oldukça hitap eden minimal, ince çerçeveli ve arka tarafta da güzel dokuya sahip olan bir tasarım ile karşımıza geliyor. Malzeme kalitesinin de oldukça sert plastik ABS materyalden üretildiğini çok rahat söyleyebiliyoruz. Arka taraftaki MSI logosundan tutun da piyano bilek yüzeylere, yine havalandırma çıkışlarına oldukça yekpare ve minimal, günümüz trendlerini karşılayan güzel bir oyuncu tasarımıyla da karşımıza geliyor. Ön tarafa geçtiğimizde ön tarafta sol, sağ ve alt taraflarda oldukça inceltilmiş bir ekran kas oranı ile karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Kimi monitörlerde kenarların o siyah bant tarafı daha kalın olduğunu söyleyebilirken burada MSI'ın bizlere sunmuş olduğu tasarımsal ebat da oldukça verimli. Köşeden köşeye tamamen bir ekran görüntüsüyle de bizleri rahat bir performans sunduğunu da söylemek pek de yanlış olmayacaktır. Monitörümüzün içerisinden çıkan ayaklar da oldukça zemine sağlam bastığını söyleyebilirim. Bunun yanında da 10 santime 10 santimlik bir de VESA desteği monitörümüzde mevcut. Sevgili dostlar, bu monitörün en can alıcı özelliği 1000R formatında olması. Yani burada 1000R radyan olarak geçiyor. 1000R olarak karşımıza geldiği de şu demek: kavisinin diğer monitörleri, çünkü buradaki rakiplerinde genelde 1500 radyanları görebiliyoruz. Ama burada MSI 1000 radyanla karşımıza geliyor ki oldukça böyle oval, kavisli, kör bir yapıya sahip. Gerçekten bu formda 24 inçlik ebatı ile beraber kavisin daha fazla olması oyun anlamında bizi iyice ekrana fokuslanmamız ve oraya hapsolmamızı sağlıyor. Zaten arka planda da görüyorsunuz, ovallikten neredeyse monitörün beli bükülmüş durumda. Bir oyun oynadığınız anda sizi oyuna en güzel hapsedebilmek ve oyuna dahil edebilmek adına burada 1000R formatında bu monitörün gelmesi muhteşem bir detay olmuş. Rakipleri de buradan silkelensin, kendine gelsin. MSI bu monitörde 24 inçlik monitör formatında 1000R kavisi kullanmış. 23.6 24 inçlik bir VA panele sahip olduğunu söylemiştik. AMD'nin FreeSync Pro desteği yine monitörümüzde yer alıyor. Bu monitörde en güzel özelliklerinden birisi ise sevgili dostlar 165 Hz 1 milisaniye tepkime ile karşımıza gelmesi ki oyun tarafında artık biliyorsunuz FPS tarzı oyunlarında ekran tazeleme, yenileme ve 165 Hz'de akıcı bir oyun performansını bizlere vaat ediyor. Videonun başında söylemiştim sevgili dostlar, oyuncuların dışında da aslında tasarım işleriyle uğraşanları da sevindirecek bir panel tipine sahip. sRGB'nin %113'ünü karşılarken DCI-P3 renk gamutunu da %90'ını destekliyor. Burada tasarım yapacak ve film, video, ufak Photoshop'ta fotoğraf düzenleyecek arkadaşlarımız için de güzel bir panel olarak bizlere karşılamış. Bu monitörde oyun oynadığınızda özellikle karanlık, siyah objelerin yoğun olduğu oyunlarda oradaki işte düşmanı, oradaki nesneleri görebilmek biraz zor olabiliyor. Lakin bu monitörde Night Vision, yani karanlıkta performansı arttıracak bir mod bulunuyor. Yazılımsal veya herhangi bir farklı uygulamayla bunu yapan bazı monitörler mevcut ama burada MSI'nin bize sunmuş olduğu direkt monitörün içerisinde gömülü OSD panelinden çok rahat bunu ayarlayabiliyorsunuz ve daha da karanlık bölgeleri çok daha iyi aydınlatmanızı sağlıyor. Tutup da monitörün işte parlaklık ayarını son seviyeye çıkartayım, oradaki karanlıktaki nesneleri, objeleri göreyim gibi bir derdiniz yok. Direkt monitörün kendisine dahil edilmiş bir Night Vision özelliği de yine mevcut. Yine monitörümüzde Anti-Flicker Free desteği mevcut. Burada bu özelliğin ne olduğunu soracak olan dostlarımız için herhangi bir videolu içeriklerde herhangi bir şey izlediğinizde arkadaki titremeyi tamamen alıp götürüyor. Çok rahat bir şekilde bu özellik sayesinde titremelerden arınmış oluyorsunuz. MSI'nin oyuncu monitörü olarak karşımıza sunduğunu söylemiştik. Gerçekten oyunlardaki performansı muhteşem. Daha çok bu tarz monitörlerde FPS oyunu oynamayı tercih ediyorum. Özellikle CSGO hastası olduğumu da ve kardeşimle beraber güzel maçlar attığımızda kanalımızı yakından takip edenler bilecektir. Gerçekten ilk defa bir kavisli monitör kullanmama rağmen benim hep tavsiye ettiğim ebat 24 inç ebatında. Bu ebatta da kavisli monitörün bizlere sunulması gerçekten oyun zevki anlamında muhteşem bir detay sağlıyor. Benim kendi ana kullanmış olduğum monitör curve bir monitör değil, 32 inç formatında bir monitör ve tasarım odaklı bir monitör kullanıyorum. Dolayısıyla çok büyük bir ekran ve Uçtan uca monitörü takip etmem, onu kontrol edebilmem oyun oynadığım anlarda beni gerçekten çok yoruyor. Ama burada MSI'nin monitörünü kullandığımda hem küçük hem de 1000R kavisli yapısıyla beni oyunun içerisine gerçekten hapsediyor. Beni tamamen oyuna dahil ediyor. Diyor ki Emre bak kardeşim, buradan bu köşeye senin gözünün sağlayacağı ben performansı 1000R formatında veriyorum. Al sana diyor oyun deneyimi. Gerçekten uzun süren bir CSGO maç attığım anda ekranın her tarafına hakim olabiliyorum. Yani her köşeye gözümün direkt fokuslandığını çok rahat sizlere söyleyebilirim sevgili dostlar. Çünkü göz formatını da göze aldığımızda çember çerçevesinde, çember etrafında şöyle bir retinayı da karşımıza getirdiğimizde gerçekten gözümüze çok uyum sağlayabilecek bir formda bu monitör bizlere sağlanmış. Tüm killeri almanızı, oyundaki performansınızı çok iyi yerlere getirmeye de yardımcı olacaktır. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bundan 2 veya 3 tane bile alsanız çok güzel bir match edip bunları çoklu ekran ebatında da güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi 3 taneye bir gözümün önünde hayal ettim. Şöyle bir de direksiyon seti olacak. Bir de Formula 1 oynayacağız var ya, of diyorum, tadından yenmez. Monitörümüzün OSD ekranına hakimiyet kurmak çok pratik. Tuş kalabalığı yok. Bir tane tuşu var. Onunla da monitörü açıyorsunuz. Arkada da joystickli bir OSD ekranını açmaya yarayan bir tuş mevcut. Onunla her şeyi tamamen halledebiliyorsunuz. Her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. İşte Night Vision özelliğini, FreeSync desteğini açıp kapatma olsun, irili ufaklı işte parlaklık, kontrast ayarı vesaire olsun. Tüm detaylarına erişebilmeniz de mümkün. Konumlandırılması da yine güzel seviyede, ekranın hemen sağ alt tarafına istediğiniz gibi onu da orada hakimiyet sağlayabiliyorsunuz. Yine monitörümüzün de mavi ışık filtresinin olduğunu söyleyebilirim. Bunun da yine kademesini, şiddetini siz de OSD panelinden ayarlayabiliyorsunuz. Monitörde herhangi bir hoparlör desteği yok. Arkada 3,5 mm'lik bir jack çıkışı mevcut. Buradan yine kendiniz kulaklığı takıp monitörden sesi de alabiliyorsunuz. Dilimin döndüğünce bu monitörü sizlere anlatmaya çalıştım. Tüm her şeyi önemli detaylarıyla sizlere verebilmeye bu video kapsamında çalıştım dostlar. Son olarak bir değerlendirecek olursam, ilk defa bir curve monitör kullanmama rağmen ki gelen monitörde piyasadaki en böyle keskin, en oval yapıdaki hatta sahip, gerçekten oyun deneyiminde çok farklı yerlere beni getirdiğini rahatlıkla bunu yani videonun başından da söylüyorum ama hem küçük formda olması hem sizin gözünüzü dağıtmayacak, dışarıdaki dış objelerdeki herhangi bir kıpraşmaya bir mahal vermeden direkt monitörde oynadığınız oyuna, yaptığınız işleme odaklanmayı sağlayan muhteşem yapıda gerçekten 165 Hz'lik Akıcılık, 1 milisaniye tepkime süresiyle beraber yine buradaki renk kalitesinde de oyunların renklerinin güzel bir şekilde doğruluğunu da doya doya hissetmeniz çok güzel bir yere bu monitörü konumlandırmış. Ben monitörün ilk piyasaya çıkış fiyatına da baktım, 1800-1900 TL civarlarındaydı sanırım. Şu an baktığımda fiyatlar epey bir uçmuş. Çok da fiyat konuşmayı sevmiyorum videolarımda. Çünkü bugün konuştuğumuz fiyat bir hafta sonra izleyen adam ya abi fiyatı o değilmiş bu değilmiş diyebiliyor. O yüzden çok fiyat konuşmak istemiyorum ama fiyat performansı yönelik, oyunculara yönelik de güzel bir konumda olduğunu da monitörümüzün söyleyebilirim sevgili dostlar. Benim değinmeyi unuttuğum veya sizlerin aklında olan herhangi bir nokta varsa lütfen yorumlarda benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.